Çok acil bir video uyarısı yapıyorum. Az önce dışarıdan eve geldim ve şöyle bir haber olduğunu gördüm. Venom 2 Let There Be Carnage'ın fragmanı, ilk fragmanı gelmiş. Bayağıdır beklediğimiz bir fragmandı. O yüzden anlık küçük kısa bir tepki videosu çekeceğim. Hemen izleyelim. Evet, arkadaki fotoğraftan bile ne kadar heyecan şey olduğunu anlayabiliriz şu anda. Hiç uzatmadan direkt başlıyorum. Küçük teaser bile şimdiden heyecanlandırıyor. Süper. <laughs>
I say either, you say either, I say neither, and I say neither, either, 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 neither. Let's call the whole thing off. Ta-da! Catch up. Yummy.
Güzel, ikilimiz arkadaş olmuşlar. Normal bir hayata geçmişler. Güzel.
Good evening, Eddie.
Hey, Mrs. Chen.
Good evening, Venom.
Mrs. Chen.
He says hi.
Vay be.
Is the loneliest number that you'll ever do.
I've been thinking about you, Eddie.
Two can be as bad as one. It's the loneliest number.
Because you and I are the same.
Oo.
Every decision we ever make, who do we leave behind? And how do we leave them? Waiting in the darkness for the rescuer who never comes. Welcome back, Eddie Brock. It's been a long time. I miss you so much.
Evet, başlıyoruz. Carnage.
Soon come chaos.
Oo.
Chaos. Soon come.
Evet. Evet.
Is the loneliest number that you'll ever do.
The chocolate delivery hasn't arrived yet.
No!
We had a deal.
What's gonna happen? You gonna stop protecting me?
I am happy to eat, Mrs. Chen.
No, no, you cannot eat, Mrs. Chen.
What?
Nothing?
<laughs> <laughs> O neydi ya? Oo, evet. Filmimizin posteri de bu. Vay be. Güzeldi. Ben şu sahne çok hoşuma gitti ya. Şuna bak. İlk şey. Zaten Venom'un sahneleri oldukça şekil. Benim çok hoşuma gidiyor Venom'un sahneleri. Ama bilmiyorum. Hemen küçük bir öz eleştiri yapalım. Video çok sade kalmasın. İlk gözüme batan şey yani filmin biraz da eğlence temasına doğru şey olması. İlk film çünkü şakalar çok böyle ufak ufaktı ve bunu çok güzel dengelemişlerdi açıkçası. Sony'nin yapmış olduğu çok belliydi ve ayrıca Venom için çok güzel bir filmdi ilk film. Yani tam bir Venom filmiydi bence. Muazzam değildi ama yine de güzeldi. Şarkıları olsun işte CGI efektler olsun. Bu fragmanda da şunu görüyorum. Hani bu tonu korumayı başarmışlar biraz daha. Çünkü o işte hani Sony'nin ne çok cıvık ne çok ciddi tonunu biraz ayarlamayı başarıyorlar ve ben bunu çok seviyorum. Amazing Spider-Man serisi de böyleydi. O da çok tatlıydı aynı şekilde. Senaryo kurbanı oldu, o ayrı. Fragman başlarında direkt hiç beklenmedik bir şekilde iki karakterimizin de böyle gayet ev arkadaşı olmuş bir şekilde takıldıklarını falan gördük. Yemek yapmaya çalışıyorlar birlikte.
Ta-da! Yummy.
Ve gayet güzeldi, sempatikti, böyle hoş bir sahneydi. Sonra bir anda yavaştan ciddileşmeye başladı. Carnage'ı gördük. Adını unutuyorum sürekli bu adamın ya. Bir şey Kennedy miydi? Kennedy değildi ya. Unuttum adını ama öyle bir şeydi sanırım. Zaten onu göreceğimizi bekliyorduk. İlk filmin after credit sahnesinde de vardı. Filmin isminde de vardı keza. O yüzden çok şaşırmadık bu konuda. Güzeldi ve karakterin saçlarını kestirmiş olması çizgi romandaki haline biraz daha benzemiş. Daha güzel olmuş. Carnage'ın nasıl görüneceğini çok merak ediyorduk ve sonunda görmüş olduk. Güzel yani, hoş bir CGI var. Çok fazla absürtlüğe kaçmadan güzel bir şekilde güzel bir CGI yapmayı başarmışlar. Carnage'ın işte dönüşümünü izleyeceğiz. Hani nasıl olduğunu, neden falan. Muhtemelen şöyle bir şey olabilir. Eddie Brock hani bir şekilde yakalanmıştır. Haberlere falan yansımıştır ve Venom hani bir şekilde keşfedilmiştir. Simbiyot deneyleri bitmediği için insanlar da şey demiştir hani işte ulan bu adamda böyle bir işte parazit var, simbiyot var. Bizde de neden olmasın falan. Kurban olan bir tane deli bir adamı seçmişler muhtemelen. Onu da işte böyle Carnage falan yapmışlar. Öyle bir şey olabileceğini düşünüyorum yani. Bir de şunu fark ettim. İlk filmin fragmanı geçen yıl mı işte ilk ne zaman hatırlamıyorum. İlk filmin fragmanını izlediğimizde ben geç izlemiştim. Çok heyecanlanmıştım hani böyle. Direkt zaten internette görselleri sızmıştı. İlk başta işte örümcek logosu yok. Burada beyaz örümcek logosu yok falan diye böyle bir çok garip gelmiş gözüme ama sonradan bu halin çok çok daha iyi olduğunu fark ettim. O yüzden Venom'un CGI görünümü çok hoşuma gidiyor benim. Hani çok yani temiz yapılıyor. Bu fragman beni ilk filmi fragmanı kadar çok hype'lamadı yani. O yüzden ufak bir endişe var içimde. Küçük bir endişe var ama bilmiyorum. Ya ilkler her zaman en iyisidir. Bu Deadpool serisinde de geçerli. Deadpool'un bu arada neden 3. filminin gelmediğini Ryan Reynolds'ın programı çok yoğun olduğu içinmiş. O yüzden söylediler. Öyle yani, bu da küçük araya bir bilgi olsun. Her şeyin ilki güzeldir. Venom ikinci film tabii ki ilk filmi geçebileceğini ben sanmıyorum. Buradan bunu genel olarak duyurayım. Güzel bir iddia başlatmış oldum. Venom 2 Let There Be Carnage.
Ne zaman <laughs> yayında bilmiyorum. Yorumlarda açıklama kısmında falan yayınlama tarihi yazar. Bu arada filmin yönetmeni Andy Serkis olması lazım. Kendisi The Batman filminde Alfred'i canlandıracak. Aynı zamanda Yüzüklerin Efendisi'nde Gollum. Kendisini çok yakından tanıyoruz. Sezar, Maymunlar Cehennemi'nden. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle fragman tepkisi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Benimle kalın. Bay bay.
Olursa olsun bu şarkıların gözü kör olsun.